Değerli izleyiciler, bir Ramazan e, sohbetleri programında daha sizlerle beraberiz efendim. Ramazan'ın e, rahmeti, mağfireti, bereketi bizi kuşatmışken e, biz bu Ramazan ayını e, değerlendirmekle yükümlü insanlarız. E, bir kazanç mevsimi, bir hasat mevsiminde bulunuyoruz. Bu hasat mevsiminde kazancımız e, bire bir değil efendim. E, yani yüzde yüz değil, yüzde yedi yüz. Bire yedi ve bire yedi yüzdür. Bu vesileyle e, biz e, ne kadar bu ayı e, güzel değerlendirebilirsek o kadar büyük bir kazanç elde etmiş olacağız. Dolayısıyla e, Ramazan ayının e, rahmet ayı, e, oruç ayı, Kur'an ayı olduğu gibi e, infak ayı olduğunu da e, söylemek istiyorum tekrar. E, Ramazan bir infak ayı. E, infak, e, nafak kelimesi Arapça kök itibariyle e, tünel demektir efendim. Yani iki e, ucu var olan e, bir tünel. E, infak kelime manasıyla şu anlama gelmektedir. Özet e, olarak söyleyecek, söyleyecek olursak, e, biz Müslümanlar iki dünyalı insanlarız. Dünyamızın biri burası, birisi e, ahirettir. Dolayısıyla e, malından, mülkünden, kazancından infak ederse bir insan, e, tünelin bu ucundan atmış olur ve mutlaka bu ucundan attığı infak yarın e, tünelin öbür ucundan mutlaka karşımıza çıkacaktır. E, bunun için nafaka e, bu kökten gelmektedir. Bugün e, infaktan bahsetmek istiyorum. E, Ramazan ayı yetimi, yoksulu, fakiri görme ve gözetme ayıdır. E, dolayısıyla e, e, Rabbül Alemin bize ikram eden, kerim olan Allah ikram edendir. Allah bize ikram ettikçe Bizler de insanlara ikram etmeye devam edeceğiz değerli izleyiciler. Ne kadar çok ikram edersek o kadar çok kerim olan Allah'tan rızık almış olacağız. Nimet almış olacağız. Onun için infak kelimesini ben öncelikle Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı ayetlerle ifade etmek istiyorum. Efendim Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi iki yüz yetmişinci ayette Cenab-ı Allah ve ma enfaktum min nefakatin ev nezertum min nezrin fe innallâhe ya'lemu ve ma lizzalimine min ensar buyurmaktadır. Ee, her neyi nafaka olarak infak eder ve adak olarak neyi adarsanız muhakkak Allah onu bilir, zalimlerin yardımcıları yoktur diyor Allah. Bu ayeti sevgili izleyiciler birazcık açacak olursak şunu özellikle bu ayette görüyoruz. Her neyi nafaka olarak infak edersek, buradan şunu anlıyoruz. İnfak etmek, nafaka olarak vermek belli bir şeyi kapsamaz burada. Nedir? Kazancımız para ise para, efendim bir yerde iş sahibi isek, diyelim manifatura dükkanımız var ise elbise olarak her ne kazanıyorsak kazandığımızdan fakirlere, yoksullara infak etmemizi Cenab-ı Allah bizden istiyor. Ve her neyi adarsak diyor. Adak olarak neyi adarsanız. Ee, bunu da biraz açacak olursak şunu ifade etmek istiyorum. Bizim dinimizde, bizim inancımızda adamak e, çok önemlidir. E, yani e, adamak Allah için mesela e, kurban adamak vardır. E, bir hayır yapmayı adamak vardır. Bu adamanın son merhalesi insanın kendisini e, adamak, kendisini vakfetmektir. E, dolayısıyla e, bizler Hazreti İbrahim'in e, oğlu İsmail gibi ve Hazreti İbrahim gibi oğlunu Allah'a adayan insanlar e, olmak durumundayız. Zaten nafakada bu demek değil midir? Allah önce bizden malımızdan istiyor. E, Allah bizden önce e, kazandığımız kazançtan, paradan rızık olarak takdim etmeyi, e, fakirlere, yoksullara vermeyi istiyor. E, bunları e, öncelikle verebilen bizler daha sonra Allah yoluna canımızı da verebilecek duruma gelmemiz lazım. Dolayısıyla e, nafaka, infak insanı canını da Allah yoluna verecek noktaya getirebilecek bir bağışın adıdır veya başlangıcıdır başka ifadeyle. Sevgili izleyiciler, Ayetin devamında şu da var. Muhakkak Allah onu bilir. Neyi veriyorsak ve verdiğimiz şeyi bir de verirken şov olarak da vermek de söz konusu. Yani gösteriş için insanlar hayır yaparlar veya hayır yapar gözükürler. E, diyelim bir minare yapar, bir çeşme yapar. Tabii bunu yorumlamak da mümkün. Bazıları üstüne adını yazdırmak, ismi oralarda e, var olsun, insanlar arasında ismi konuşulsun diye yazar. Yani bu bir şov amaçlı bir ibadet olabilir. Diyelim iftar e, verirler. İftar verirken iftarı işte filanca şu kadar insana iftar verdi demek için e, vermiş olabilir. Bunu e, dilimizde bir şov e, olarak düşünebiliriz. Onun için Allah onu bilir diyor Cenab-ı Hak ayetinde. Ben bunu bir başka ayeti kerimeyle de desteklemek istiyorum. Mülk suresinin ikinci sayfasında Cenab-ı Allah ve esirru kavlekum evicheru bih innehu alimun bizatis sudur. Allah buyuruyor ki siz gizleseniz de açıktan söyleseniz de Allah sizin kalbinizden geçeni sudurda, sadırda, göğüste, kalpte sakladığınız her şeyi Allah kesinlikle bilir diyor. Burada da verdiğimiz nafakanın, yaptığımız hayrın niçin yapıldığını bizim de bilmemiz, Allah'ın da bilmesi gerektiğini buradan anlıyoruz. Yani niçin yapıyoruz? Yapılan hayır, yapılan iyilik öncelikle Allah rızası için olmalı. Allah rızası için yapılmayanları e, nafaka olarak Allah e, amel defterimize yazmayacaktır. Bunu çok iyi bilelim. Onun için e, Allah rızasını e, yapacağımız hayrın başına yazalım. Burada zalimlerin yardımcıları yoktur diyor Allah. Şimdi bu ayetle e, zulmün ne alakası var diye sorabiliriz kendi kendimize. Bu ayetle zulmün alakası şudur. Allah veriyor. Kerim olan Allah ikram ediyor. Bize verdiklerimizden çok cüz'i bir miktar da e, yoksulları gözetmemizi, fakirleri, yetimleri gözetmemizi istiyor ve vermemizi istiyor. Şimdi biz de eğer tamah eder, dünya malına e, temayül eder ve e, hırslanırsak hırsımızı mal üstüne mal koymaya, e, para üstüne para yığmaya eğer döndürür ve devam ettirirsek, e, fakirlerin bizim malımızda, daha doğrusu şöyle söyleyelim, zenginin malında fakirin hakkı vardır. Dolayısıyla e, para kazanan insan kazandığı malından fakire vermesi bir haktır, fakirin hakkıdır.
Eğer bunu yapmazsak bize ikram eden Allah e, fakire de vermemizi e, istediği için bunu vermezsek e, bu ayetten anlıyoruz ki ve ma liz-zalimine min ensar, Allah diyor ki zalimlerin yardımcısı yoktur. Yani bizi e, verdiğinden vermeyeni, e, Allah'ın verdiğinden vermeyeni veya başka bir ifadeyle e, kazancından, karından vermeyeni e, Allah e, zalimler olarak görüyor ve zalimlerin de yardımcısı yoktur. Onları kimse kurtaramaz diyor bu ayeti kerimede. Sevgili izleyiciler, e, infak bu açıdan nafaka. E, nafaka aslında şudur, bunu bir daha e, açarak konu anlaşılsın diye söylemek istiyorum. E, efendim zekat, yani farz olarak verilmesi gereken, sadaka, e, nafile ve sünnet olarak verilmesi gereken fitre, fidye gibi e, ibadetlerin genel adıdır. Onun için ben özel olarak zekat veya e, fitre, fidyeden bahsetmiyorum. Nafak, e, infak deyince hepsi bunların kapsam alanına giriyor. E, bir başka ayeti kerime de Tevbe suresinin e, yüz yirmi birinci ayeti efendim. yüz yirmi birinci ayette Cenab-ı Allah ve la yunfikune nafakatan sagireten ve la kebireten ve la yaktaune vadiyen illa kütibe lehum liyecziyehumullahu ahsene ma kanu ya'melun buyuruyor. Bu ne demek? E, mealini kısaca söyleyecek olursak, küçük büyük infak ettikleri her nafaka ve Allah yolunda açtıkları her vadi mutlaka Allah'ın yaptıklarının daha güzeliyle onlara karşılığını vermesi için onlar adına yazılmıştır diyor. Ee, Allah buyuruyor ki nafakanın küçüğü büyüğü olmaz. İnfağın küçüğü büyüğü olmaz. Biz insanlarda şöyle bir e, ön kabul var. Yani bir insanın bir fakire, yoksula, yetime bir şeyler vermesi için öncelikle zengin olması gerekir. Yani şöyle derler bazen, hele bir zengin olayım ben neler vereceğim. Hayır, Allah öncelikle bunu istemiyor. Allah e, var olan kazancından, özellikle e, geliri az olan kesimler içinde, çünkü herkes ahirete gideceğine göre ve herkes bu dünya iki delikli bir yer ise, yani iki tünel bu taraftan atıp öbür taraftan karşılayacağımız bir yer ise, fakirin de buradan öbür tarafa, fakir derken az gelirli insandan bahsediyorum ki fakirin nafaka vermesi, fitre, fidye vermesi gerekmez. Onlar alacak insanlardır.
Dolayısıyla az gelir sahibi insanın da vermesini Allah bu ayette bize söylüyor. E, nafakanın, infağın, e, hayrın küçüğü ve büyüğü olmaz. Hayır, e, gönülden kopan, yürekten gelen, yani şöyle söyleyelim, yani bir insanı bir insanın en basit bir örnek olarak verelim. Cebinde bir milyon, bir veya bin Y T L parası var diyelim veya bir Y T L parası var. Bir Y T L'si olan eğer beş yüzünü verebiliyorsa, çok büyük zengin olduğu halde kırkta bir zekatını verenden çok daha cömert, çok daha zengindir Allah katında. Ve Allah diyor ki ben onları yazıyorum. Onları e, yazıyorum. Bu amelleri en güzeliyle karşılığını verilmek üzere kayda geçiyorum diyor. Zaten biz şunu biliyoruz. İki omuzumuzda iki tane melek var. Bu melekler e, bizim e, İslam literatüründe ifade olarak geçer, e, şu şekilde geçer. Kiramen katibin efendim. Yani yazıcı, katip meleklerdir. Bu katip melekler bunları kaydediyor. Hatta yüreğimizden geçen şeklinde Allah bir şekilde kaydediyor. E, bu ayette bize infak etmemizi, e, Allah için e, vermemizi emrediyor. Aslında Allah için vermek derken bunu biz biraz yanlış da anlıyoruz sevgili izleyiciler. Aslında veren kendi için verir. Çünkü Allah'ın ihtiyacı yok. Biliyorsunuz Allah'ın isimlerinden, Allah'ın sıfatlarından bir tanesi e, e, ganidir. O zengindir. Bütün dünyanın hazineleri e, ve hazinelerin anahtarı Allah'tadır. Allah e, Allah'ın mala, mülke vermeye, paraya ihtiyacı yok. Peki kimin ihtiyacı var? Bizim kendimizin ihtiyacı var. Yani vermemiz lazım ki yarın ahirette karşımıza çıksın. O açıdan e, vermek bizim açımızdan önemlidir. Allah için vermek derken de şunu kastediyorum. Yani verirken e, sadece Allah rızası için vermek, Allah'ın rızasını kastederek vermek, bu çok önemli. E, yine bir e, ayet ise Tevbe suresinin elli dördüncü ayeti e, değerli izleyiciler. E, Allah şöyle buyuruyor, Bismillah. Ve ma mena'ahum en tukbele minhum nefakatuhum illa ennehum keferu billahi ve bi resulihi ve la ye'tûne salate illa ve hum küsâlâ ve la yunfigûne illa ve hum kârihûn. Sadakallahu lazim. Bakara yüz yetmiş yedinci ayet.
Ee, Cenab-ı Hak şöyle diyor: İnfak ettiklerinin kendilerinden kabulünü engelleyen şey Allah ve elçisini tanımamaları. Namaza isteksizce gelmeleri ve hoşlarına gitmiyorken infak etmeleridir. Bu ayette vermiş olduğumuz veya vermeyi düşündüğümüz infağın ölçülerini de adeta bize veriyor. Yani Allah bize şöyle diyor, e, veriyoruz ama her verdiğimizi Allah kabul edecek diye bir kayıt ve şart yok. Ee, Allah'ın verdiğimizi kabul etmesi için e, mutlaka Allah rızası başta olmalı. E, bunu söylemişken şunu da buraya ilave etmek istiyorum. Hazreti Meryem, e, bu vesileyle analım. E, Meryem suresi var biliyorsunuz e, Kur'an-ı Kerim'de. Meryem suresinde Hazreti Meryem e, an, babasız olarak dünyaya gelen e, bizim annelerimizdir. Öyle söyleyelim. E, efendim e, Hazreti Hanne, Meryem'in annesi. Hanne daha henüz Meryem doğmadan, anne karnında iken, e, çocuğun cinsiyeti de belli değilken çocuğunu e, Allah'a adamıştı. Allah'a adadıktan sonra da e, şöyle demişti e, Hazreti Meryem: Allah'ım ne olur lütfen benden kabul buyur. Yani ben çocuğumu adıyorum, daha ne istiyorsun? E, buyur, e, bunu kabul etmek zorundasın gibi bir tavır içerisine kesinlikle girmemiştir. Zaten bu amaçla verilen bir e, şey e, nafaka olmaktan, infak olmaktan çıkar. Aklıma bir e, kıssa geldi. E, Kastamonu'da bir arkadaşımız anlatmıştı. Adamın birisi e, bir kış mevsiminde cuma günü, cuma ezan selası okunduktan sonra namaza niyetlenmiş ve caminin avlusuna gelmiş ama abdesti yok. Efendim abdestini almak istiyor ama bir taraftan yukarıdan e, sarkıtlar e, sarkmış. E, her taraf kar, buz gibi soğuk, ortalığı kavuruyor ama abdest alacak ve abdest almış. Abdest aldıktan sonra kendi ifadesiyle şöyle bir ifadede bulunmuş. Yani o kadar zor şartlarda abdest almış ki adeta Allah'a e, sitem yapıyor. E, Allah'ım bunu da bir kabul etme de göreyim. Şimdi e, tabii bu şeyce bir tavırdır, cahilane bir e, tavırdır. Biz bunu böyle e, algılamayalım. Allah'a karşı böyle bir söz e, söylemek bir insan için nazik olmaz, doğru olmaz, e, estetik olmaz efendim. E, şimdi biz de nafaka veriyoruz, infak ediyoruz Allah için. Bu verdiğimiz infak içerisine bir sürü şey katıyoruz. Yani e, riya mesela bunlardan bir tanesi, gösteriş e, bunlardan bir tanesi.
Desinler bunlardan bir tanesi. Allah bu ayette yani her verdiğinizi kabul etmek zorunda değilim e, diyor tabiri caizse. E, ben e, buradan şunu özellikle belirtmek istiyorum. E, Allah rızası için, hatta bu e, Müslüman olmayanlar için değil, namaza isteksizce gelmeleri ve hoşlarına gitmiyor, gitmiyorken infak etmeleri. Bir insanın infak etmek nasıl hoşuna gitmez? Zorda kalır, darda kalır. Birisi gelir onun hatırını kıramaz. Oysa e, infak yani nafaka, yani zekat, yani fitre, yani sadaka kesinlikle e, birisine gösteriş yapmak amacıyla verilmez. Sadece ve sadece yalnızca Allah rızası için verilmelidir. Allah rızası için verilmeyen e, nafakayı Allah kabul edecek değildir. Bunu da bilelim. E, Allah'ın verdiğinden güzel bir şekilde verelim değerli izleyiciler. Konuyla ilgili yine ben e, bendeniz e, size bir ayeti kerimeden daha bahsetmek istiyorum. Efendim Bakara suresi yüz yetmiş yedinci e, ayet. E, Allah şöyle buyuruyor. Leysel birru en tuvellu vucuhekum kıbelel meşriki vel mağribi velakinnel birre men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyine ve atel male ala hubbihi ila ahiril ayet. Ayet devam ediyor. Yeri geldikçe ayeti okuyarak söyleyelim. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor bu Bakara suresi yüz yetmiş yedinci ayette. Yüzlerinizi doğuya veya batıya çevirmeniz iyilik değildir. Yüzleri e, doğuya veya batıya çevirmek derken şunu e, kastediyoruz. Biliyorsunuz biz e, Müslümanlar e, yön ta, ibadet yaparken yön tayinimiz vardır. Yani bir insanın sadece kıbleye dönmüş olması e, namaz kılmış olması anlamına gelmez. E, bedenini kıbleye çevirip bir insan ruhunu başka şeylerle meşgul eder bir vaziyette bırakırsa o namaz namaz olmaktan ziyade belki bedensel bir hareket halinde olmak demektir. Yani bir beden eğitimi hareketine dönüşmek, dönüştürmek demektir. Bu da e, netice itibariyle e, ibadet olmaz. E, özü olmayınca ibadet olmaz. Dolayısıyla yüzü kıbleye dönmek e, iyilik değildir, bir değildir diyor. Leysel birru en tuvellü vücuheküm. Yüzünüzü döndürmek, yüzünüzü yöneltmek e, doğuya veya batıya bu iyilik değildir. E, peki nedir iyilik? İyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, Kitaba ve Allah'ın peygamberlerine iman eden, mala olan sevgisine rağmen onu yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa, dilenenlere, dilencilere, kölelere, yani özgürlük e, arzu eden, kölelikten kurtulmayı arzu eden kölelere veren. İyilik budur. Devamı var, devamına geleceğim ama şuraya biraz e, açmak istiyorum sevgili izleyiciler. E, çok önemli. E, iyilik buradan anlaşılıyor ki biz bu sayılan e, ayette sayılanları bir e, peygamber hadisi olarak hatırlıyoruz ve bu peygamber hadisini biz hepimiz e, ezbere biliyoruz. E, hatta camilerimizde yaz e, kurslarında efendim bu ayetle, bu e, sureler, e, bu dualar öğretilir. E, biz buna aynı zamanda Cibril hadisi de diyoruz. Amentu olarak andığımız ve içerisinde geçen imanın temel altı ilkesidir. Allah burada bunu da sayıyor. E, demek ki e, Allah'a, peygambere, meleklere, kitaplara, ahiret gününe inanan insanlar mutlaka e, mala olan sevgisine rağmen. Sevgili izleyiciler, şunu özellikle belirtmek istiyorum. İnsan enteresan bir varlıktır. İnsan kendini sever. İnsan kendi emeği olan, alın teri olan kazancını sever. Çalışır, kazanır ve kazandığını da insan sever. Dolayısıyla malı severiz. Eğer malı sevmesek mal üstüne mal yığmanın ne anlamı vardır? Yani bugün şöyle etrafınıza, çevrenize şöyle bir baktığınızda şunu göreceksiniz. Ee, insanlar e, çok kazanıyorlar. Allah kazançlarına bereket katsın. Bunu bir hayır dua olarak buradan söylemek istiyorum. Ama öyle bir hırs, öyle bir tamah, öyle bir arzu, öyle bir iştah var ki bizde kazanıyoruz, kazandığımızı üst üste yığıyoruz. Bizi şu dünya hayatı ortalama altmış yıldır. Yani veya altmış üç yıldır veya yetmiş yıldır. E, şundan yola çıkarak söylüyorum. Ahir zaman peygamberi altmış üç yaşında vefat etmiştir. Dolayısıyla ahir zaman ümmetinin ortalama yaşı altmış üç yıldır diyelim.
elli defa altmış üç sene yaşasa malı onu fazlasıyla bakar. Ama buna rağmen tamah yüzünden bu malın zekatını dahi veremeyecek şekilde mal üstüne mal yığmaya e, insan devam ediyor. İnsan böyle bir e, varlık ve Allah da dolayısıyla insanı önce malla imtihan ediyor. Önce malla verebilecek mi bakalım? Kazandığı bu kazancını e, kazancından yoksullara, fakirlere verebilecek mi? İşte Ramazan ayı e, bereket ayı, Ramazan ayı fakirleri, yoksulları düşünme ayıdır. E, dolayısıyla iyilik sevdiğimiz halde sevdiğimiz şeylerden vermektir. Ben bir şey daha söyleyeyim. E, en güzel, e, en makbul e, infak, nafaka, sadaka insanın sevdiğinden vermesidir. Biz bir yanlış daha yapıyoruz. Sevdiğimizden değil, fazlalarımızdan, kullandığımız, kendimize ihtiyaç olmayanlardan vermeye çalışıyoruz. Bu da Allah'a e, yanlışını vermektir, doğrusunu vermektir. Aslında bununla bağlantılı olarak e, Habil ve Kabil kıssası hemen hatırıma geldi. Onu da size izah etmek istiyorum ama vakit hızlı akıyor. Sözlerimi noktalamak istiyorum. Onu bir başka sohbette yeri geldiğinde söyleriz. E, Habil ve Kabil kıssasında geçtiği gibi Allah'a çürüklerini değil, Allah'a en iyilerini verelim. E, malımızın en güzelini verelim sevgili izleyiciler. Ee, evet, e, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren, bakınız zekat da e, iyilikle beraber geçiyor ayette. Ve ahitleştiklerinde, ahitlerine yani sözlerine vefa gösterenler ile e, zorda, hastalıkta ve savaşın kızıştığı zamanlarda sabredenler, işte bunlar doğru olanlardır ve muttaki olanlar da bunlardır diyor Allah. Ee, bir ayeti kerimeyi daha mealen size aslında sunmak istiyordum ama sözümüzü noktalamamız gerekiyor. Vaktimiz böylece dolmuş bulunuyor. Değerli izleyiciler, sevgili Kur'an dostları, sevgili Ramazan dostları, sevgili kazanan ve kazancından Allah için infak edenler. Bendeniz e, verdiğiniz hiçbir şeyi okuduğum ayetlerde Allahu Teala e, söyledi. Hiçbir şeyi Allah boşa çıkarmayacak ve mutlaka ahirette karşınıza kat be kat çıkaracaktır. Onun için e, Allah'tan çok almak istiyorsak verelim. Şunu unutmayalım. Veren el alan elden üstündür. Efendim, Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Hoşça kalınız, dostça kalınız efendim.